Kendi işinizi kendiniz yapın ama parçaların üzerindeki işaretlere falan dikkat edin. Hani ben bunu kapattım, bu böyle çalışır falan olmaz.
Şimdi marşı vereceğiz. Marş motorumuzda böyle blender gibi, mikser gibi ses çıkıyor. Ben düşünmüyorum ki krankı oynatıyor bu şekilde.
Evet arkadaşlar, Motofizikletçi'den hepinize merhabalar, saygılar, selamlar. Evet, uzun zaman oldu ya. Şöyle bir vlog çekmeyeli. <clears throat> Yine okula gidiyoruz. Sabah yine Maslak'a doğru yola çıktık. Evet, motofiz-, e, motofiziklet diyorum. E, motosiklet fuarı geçti, geldi, geçti. E, fuarda pek bir şeyler değişmemiş. Yani yeni modeller, yani beklediğimiz Japon motosikletlerinden işte ne vardı? M T yirmi beş vardı. İşte yani farklı farklı motosikletler var ama hani fiyat olarak artık bizim erişilebilir e, fiyat çizgisinde değil. Biraz egzotik kaçmaya başladı artık bizler için. <laughs> Ama biraz da ben de işte Platina olsun, ne bileyim N S yüz yirmi beş çıkmış. Yani daha çok Bajaj ağırlıklı e, böyle bir motorlara baktım. Yani özellikle o Platina modelinin ya seksen üç kilometre gitmesi bir litre benzinle gerçekten çok avantajlı bir noktaya koyuyor onu. Bu motosikletlerin incelemelerini, ufak ufak ön incelemelerini atacağım. Zaten e, şeye, şeye de attım. S Y M'nin videosunu izlemediyseniz S Y M'nin Joyride S modeli iki yüz modelinde yazıyor ama yüz yetmiş beş C C'lik su soğutmalı bir model. Ön tarafında radyatör kısmı bu konsolun arkasında, gösterge panelinin arkasında gibi kalıyor. Bu sebepten dolayı orada e, ısı değişimi olduğu zaman sıcak hava sizin dizlerinize doğru geliyor. Yan taraftan açıklık bırakmışlar. O sebepten dolayı hoşumuza giden bir modeldi. Daelim S üç öyle bir şey yok olmamasına rağmen hani açıkçası bu havalarda, şu an Şubat'ın kaçındayız? yirmi beşindeyiz. Bu havalarda çok problem yaşatmıyor bana. Çok bir serinlik hissetmiyorum dizlerimde, bacaklarımda ama öyle bir şey de olsa motorun sıcaklığını dizlerimde hissetsem, e, bu diz örtüsünü taktığım zaman tabii ki daha iyi olur. Onun haricinde başka neler vardı? Mondial standına baktım. Mondial standında değişik olaylar vardı e, bu sene. İşte K D yüz yirmi beş F, e, Drift, bunların hepsi artık enjeksiyonlu seriye geçti. Bu sebepten dolayı yakıt ekonomileri konusunda daha avantajlı bir noktaya geldiklerini düşünüyorum.
Hatta bazı modellerde e, yakıt buharlaşma önleyici sistem falan da gördüm. Hani ilgimi çeken konular oldu bunlar. Euro dört mü Euro beş mi standardına uymaya çalışmış. Pek anlayamadım. Daha doğrusu yakıtla alakalı değil de buharlaşma önleyici bir sistem. Hani sıvılarımız ne var? Ee, radyatör sıvımız var. Şey var. O konuyu pek araştırmadım ama e, Superboy serisinde şey yaptığım kadarıyla, gözlemlediğim kadarıyla e, bu tarz buharlaşma önlemek için hususi bir sistem daha var. Motorun yanında böyle çanta gibi bayağı belli olan bir sistem. Şöyle ufaktan ufaktan sağa sağa çıkalım. Ondan sonra fuardan anlatabileceğim bu R X serisini üçlemişler artık. yüz yirmi beşliği vardı. yüz yirmi beşliği vardı bunun. Ondan sonra zaten e, ilk başta iki yüz elli ile geldi. iki yüz elli tek silindirle geldi. Şimdi üç yüz seksen C C çift silindir olanı da getirdiler. E, arkadan falan baktığınızda aslında iki yüz ellilikle bir ayrılabilir bir noktası yok. Görüntü olarak, kasa olarak bayağı benziyor. Ön taraftan işte farı biraz daha, kafa tasarımı biraz daha şey, B M W'nin şeylerini andırıyor. C serisini andırıyor. O tarz bir olayı var. Fuardan sonra bir babamla bayağı uğraştık. E, iki haftadır motora binemiyordum ben. Bunun sebebi de e, bizim motorun marş motoru arıza yaptı demeyeyim de marş motorunun fırçaları bitti. Şimdi motofizikletçiye yakışır şekilde anlatırsam <laughs> burada benim e, <laughs> işte fırçalı elektrik motor animasyonları falan koymam lazım da bilmiyorum, o kadar uğraşır mıyım? Bu fırça dediğimiz olay aslında kömürden, yani kolaylıkla e, şey yapabilen, nasıl yapayım, nasıl diyeyim, böyle tebeşir gibi, böyle kolaylıkla yenebilen, böyle ucundan şey yapılan bir e, malzeme ama aynı zamanda bu elektrik ileten bir malzeme. Elektrik ilettiği için e, dönen bir kıs- kısım var motorun iç kısmında ve sabit duran başka bir kısım var. Bunların arasında bir elektrik akımı iletimi ol-, şey yapması gerekiyor, olması gerekiyor. Bu elektrik akımını da tabii ki e, dönen bir şey olduğu için direkt kabloyu bağlayamıyorsun. Bir şeyi sürttürmen gerekiyor. O fırçalı elektrik motorunda da bu fırça sayesinde e, bu sürtünmeyi şey yapıyorsun, o teması kuruyorsun ve yük üretimini sağlıyorsun, gerçekleştiriyorsun. Bizim bu e, fırçaların arkasında yay sistemi var.
Tabii ki bu fırçalar kısaldıkça o yayın itki kuvveti azaldığından dolayı o, o fırçaları olması gereken yere temas ettiremeyecek kadar zayıflıyor güç. Bu sebepten dolayı <laughs> birkaç kere e, marş motoruna vurmak suretiyle o şeylerin yerine gelmesini sağlayarak e, motoru çalıştırmak zorunda kaldım. Hatta onunla <laughs> alakalı videoları da araya girerim. Onların da şey kayıtları mevcut. Ondan sonra biz bu marş motorun içini açtık. Ta geçen hafta motosiklet fuarının öncesinde. Biz bunların içini açtık. Ondan sonra işte e, sanayiden o fırça dediğim olay da yani bir lira. Yani tanesi elli kuruş mu, tanesi bir lira mı ne, öyle bir şey. O kadar ucuz bir olay. Biz gittik her neyse. Hani normalde şey olsa e, servise gitseniz size e, yeni bir marş motoru satarlar. Öyle bir durum var ama. E, o marş motoruna da bir dünya para isterler. O marş motoruna bir dünya para isterler. Biz de o parayı vermeyelim diye kolay, hem ekonomimize katkılı hem kendi cebimize faydalı olsun diye bu şekilde uğraşlara girdik. Ee, adamla konuşmamızda şey dedi, e, Hero'daki serviste. Dedi işte dedi, babam şeyden bahsediyor işte, o parça dedi zaten bir lira dedi, hemen değiştiririz falan filan. Ee, adam da bize dalga geçer gibi işte ya bir lira değil değil elli kuruş elli kuruş falan filan diye bize e, kafaya kafa buluyor. En son e, şey iki yüz liraya yapacağını söyledi marş motorunu. Biz de dedik ya iki yüz lira buna para vereceğime gider marş motorunun yenisini alırım. E, daha iyisi gider bu e, fırçasını alır kendim takarım. Velhasıl kelam biz bu işlemlere böyle başladık. Gittik işte koltuğun altını kaldırdık. O marş motorunu bir şekilde söktük, şey yaptık. Marş motorunu da içini açmamız gerekiyor. Onu da açtık. Her şey güzel, her şeyin videosunu çektik falan filan. Ama ve lakin tabii bayağı yorulduk. Neden yorulduk? Çünkü şeyleri, o fırçaları bizim biraz kısaltmamız gerekti. Neden kısaltmamız gerekti? Çünkü o sanayiden aldığımız şeyler, fırçalar o marş motorunun içerisinde ufak geliyor. Ondan sonra yine baktık cücük kadar şey kaldı. Fırça kaldı ama neyse hani yine çalıştırır vaziyete getirdik. Epey uzun süre idare edecek bu fırçalar bunu.
Yani normalde motosiklet çok fırça bitiren bir olay değil ama hani e, babam bu motorla da Glovo yaptı biraz. Ve hani baktığınız zaman her müşteriye gittiğinizde en az iki sefer şey yapıyorsunuz. Motoru açıp kapatıyorsunuz. Yani bunu niye yapıyorsunuz? İşte gidiyorsunuz, şey aldınız, siparişi aldınız. Ondan sonra ee, gittiniz, müşteriye gittiniz. Orada da bir kere motoru kapattınız, içeri girdiniz falan filan. Yani ve günde böyle yirmi, on beş yirmi tane sipariş yaptığınız zaman günde otuz kere marş veriyorsunuz. Yani normal bir kullanım için normal bir değer değil bu. O sebepten dolayı e, babam geçen sene değiştirmiş olmasına rağmen bu ne yapıyor? Hop. E, geçen sene değiştirmiş olmasına rağmen hemen bir sene içerisinde bu fırçaları bitirdi. Ama ve lakin bizim bu fırçalarla alakalı başka bir problemi, fırçalarla alakalı değil de e, fırçaları işte uzun geldiğinden dolayı birkaç sefer lehim yapıp sökmek ee, şeyine pahasına biraz da acemilik olunca tabii e, şey yapamadık. Takıyoruz fırçayı, sığmıyor şeyin içine. Onun standart bir boyutu yok. Her seferinde hadi biraz daha yiyelim, hadi biraz daha yiyelim falan filan diye epey yordu bizi. E, dikkatler falan dağıldı tabii, kafalar gitti. Ya, mevzu öyle olunca biz de bir baktık. E, normalde o marş motoru dediğimiz şey böyle kola kutusu gibi bir şey düşünün. Alt kapağı var, üst kapağı var. Alt kapağında işte fırçaları bilmem neleri falan koyuyorsunuz. Üstüne e, içine milini koyuyorsunuz. Milin etrafında sargılar var. Onun sargıların dışında da o kola kutusunun o silindirik kısmının iç kısmında da şeyler var. Mıknatıslar var. Yani onu üç parça ayırabiliyorsunuz. Silindir, alt kapak, üst kapak olarak motoru ayırabiliyorsunuz. Velhasıl kelam biz bu içinde mıknatıslar olan parçayı sen götür tam tersi yönde var. Üst tarafa bakacak yeri alt tarafa getir. E tabi bu sefer ne yapıyor? Mıknatısların kutupları yer değiştiriyor. Mıknatısların kutupları yer değiştirince de motor terse dönmeye başlıyor. İşte çalıştırdık, şey yaptık falan filan, hani aküye bağladık çalışıyor mu falan diye öncesinde şeye bakmadan. Baktık çalışıyor, tamam güzel. Ondan sonra bir baktık motora taktık. Motordan hani marşa basınca böyle mikser gibi ses geliyor. Ciu ciu diye tam bir
Şimdi marşı vereceğiz. Marş motorumuzda Böyle blender gibi, mikser gibi ses çıkıyor. Ben düşünmüyorum ki krangı oynatıyor bu şekilde.
O tabii ki o şey de belirli bir yöne dönmesi için hani motor çalıştıktan sonra marş motoruyla alakasını kesiyor. Marş motoru bir şekilde e, o hareketin hareketten nasibini almıyor. Motorun krank hareketinden nasibini almıyor. Öyle olsa zaten motorun gücünden çalar. Velhasıl kelam, yine velhasıl kelam dedim. Şunun önünden atlayayım. Ee, biz niye olmuyor, niye olmuyor falan filan düşünüyoruz. Zaten şey yaptık, o, e, o gün motoru bıraktık öyle, lanet olsun dedik. Beceremedik, çalıştıramadık ama Allah'tan hani ben şey yapmamıştım. Motoru tamamen e, çalışmaz hale getirmemiştim. O yüzden hani motorun çalıştığına dair içimizde bir ümit ışığı vardı. Hani motorda hani büyük bir problem olmadığını biliyorduk. Ondan sonra işte önümüzdeki fuardan sonraki hafta, tabii bunlar geçen hafta oluyor. Fuardan sonraki hafta, bir hafta sonrası pazartesi günü bir şeye gittik. Ee, yine bu bunun videosunu çektik. Hatta şimdi onu da koyarım. Ee, bu durumun böyle blender gibi çalışıyor, ses yapıyor. Ondan sonra adama söyledik işte, dedi ki marş motorunun şeyi bu, kavraması bozulmuştur dedi. Dedim yani öyle bir şey olma ihtimali yok ama bir yandan da tırsıyorum. Çünkü adam öyle bir yer anlattı ki o kavramanın bulunduğu. Yani motoru bayağı açıp hani yağını falan boşaltıp o manyeto falan bir şeyler varmış, onun arkasındamış falanmış filanmış yani çok değişik bir yerde bir kavrama ve oldukça da pahalı bir parça. Hani öyle ustalar şey yapar ya, korkutur sizleri. Sonra şey dersiniz. E, orijinal parça fiyatını size söylerler, tırstırırlar. Ondan sonra uydur kaydır bir iş yaparlar. O orijinal parça fiyatının e, dörtte üçünü sizden alırlar. O, o konuda biraz e, tırstık. Ama ve lakin hani motorun çalıştığını biliyoruz. Motorun herhangi bir şekilde marş yaparken kaçırmadığını vesaire bir şey olmadığını, kötü bir şey olmadığını biliyoruz. Biz dedik burada bir problem, farklı bir şey. Yani herhangi bir şekilde marş motoruna karşı bir direnç olmadığını biliyoruz. Dedik biz marş motorunu yerinden çıkartalım. Bu marş motorunun milinin bağlandığı dişliğe bir bakalım. Her neyse marş motorunun milini şeyden çıkardık. O milin, milin yerine ben parmağı bir soktum. Geçen geçen haftadan da söylemiştim baba. Hay buraya bir parmak atmak lazım. Ne var ne yok. Mekanik bir problem. Babam yok işte sigortayı attırdım. Şey biraz e, koltuğun altını falan da ben açtım. Yok işte e, koltuğun altını ben açtım. Bir de e, şey yaptım. Bu marş motorunun kafasını falan da ben çıkardım. Yok dedi işte bu artıyı şey dedi şasiye değdirdin dedi, sigorta attırdın dedi. E, bakıyoruz sigortalara, sigortalarda bir şey yok falan filan. Babam bayağı takıldı sigortalara.
Baba diyorum bak elektronik olarak bir sıkıntı yok. Bak marş motoru hiç yüksüz bir şekilde kendi kafasına göre çalışıyor. Motorla krankla bir alakası yok. Dişliye bakalım falan. E, yorulmuştuk da zaten bir daha ma- marş motorunu e, yerinden sökmeye de mecalimiz kalmamıştı açıkçası e, o akşam. Hani sohbet muhabbet makara kukara şey yapıyoruz ama yorulduk yani. Ondan sonra dedik ilk başta biz o manyeto kısmını, o yağ şeylerini falan sökmeyeceğiz. Gideceğiz o parmağı oraya bir atacağız, sokacağız. Bir baktık ee, o dişli bir tarafa dönüyor ama öbür tarafa boş dönüyor. Hani bir tarafa gerçekten dönmüyor. Bayağı hani krankı çevirdiği yön anladığım kadarıyla. O tarafa dönmüyor. Elinde çeviremiyorsun. Tamam baba dedim. Bak dedim bak bu bir tarafa dönüyor bir tarafa dönmüyor. Babam da o esnada kafada şimşekler çakıyor. Şeyde marş motorunun üzerinde de bir belirli işaretler var. Yani belirli bir hizaya sokup şey yapman gerekiyor. O e, marş motoru boylu boyunca birbirine bağlayan o üst kapakla alt kapağı böyle saplamalar var. O saplamaları şey yapamazsın yani. O şekilde o hizaya sokmadan gönderemezsin. Biz onları riayet etmeden bir şekilde o saplamaları soktuk, motoru kapattık, öyle e, blender'a çevirdik o marş motorunu. Ondan sonra babam da bir e, kıvılcımlar çaktı. Ya dedi, emin olamamış herhalde. Ben de hiç şey yapmıyorum. Çünkü daha önceden babam bu e, kömür değiştirme işini yapmıştı. Hani bir senede e, kömürleri yedi dedim ya. Hadi be dayı. Babam bir senede bu marş motorun kömürlerini yedi dedim ya. O bir sene önceki işlemi kendisi halletmişti. Ondan sonra işte kendisi çözdü. Ee, şey yaptık, yine saplamaları çıkardık. O şeyi e, tuttum ben. Ortadaki mili tuttum. O şeyi çıkardı. Ondan sonra tam tersi yöne çevirdik ortadaki silindirik kısmı, mıknatısların bulunduğu kısmı. Ondan sonra yine kapattık. Geri yerine taktık. Marşı koyduk. Çiv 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 dedi. Tam beklediğimiz şekilde o e, kompresyon esnasında çünkü bir şey yapıyor. Motor e, ciddi anlamda bir direnç sağlıyor. O sebepten dolayı zor çeviriyor. Ama e, şey yaparken, e, piston aşağı doğru inerken, piston aşağı inerken daha yumuşak şekilde, daha kolay bir şekilde hareket ediyor. Konu öyle de olunca yani sesi böyle blender gibi değil, çiv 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 şeklinde oluyor. Her piston hareketinde bir çivlama şeklinde e, ses çıkartıyor marş motoru. Her neyse motorumuz böyle bir şey yaptı. Bir rahatladık.
Çalıştı, bir rahatladık. Yani bundan e, alabileceğimiz ders, yine kendi işinizi kendiniz yapın. Merhaba. Kolay gelsin. Saldırma bana ha. Ay korktu. Kendi işinizi kendiniz yapın ama parçaların üzerindeki işaretlere falan dikkat edin. Hani ben bunu kapattım, bu böyle çalışır falan olmaz. Yoksa hani bir de o, o servisteki adamın, hani adam nereden bilsin? Adam olabilecek <laughs> sana şeyi anlatıyor. En kötü <laughs> senaryoyu anlatıyor. Sen kafayı çalıştırıp senin o senaryoda bir şeyin olmadığını, senin o, o senaryoyla bir işin olmadığını kendin bulman lazım. Hani o adamın gazına gelip, servisteki adamın gazına gelip o motorun komple o manyeto kısmını falan sökseydik, o, o bu, bu motora ben daha hayal yani. Kim bilir oralardan <laughs> ne tür eksiklikler yapacaktık da motoru <laughs> bayağı yatıracaktık, şey yapacaktık, zar zor toplardık herhalde ya. Ama gerçekten böyle bayağı uğraştık motorla. Şimdi yetmedi, şey, e, gaza geldik bu şeyi değiştirdikten sonra. Babamın da N MAX'inde böyle bir buji şey vardı ya, buji ne kadar fark ediyormuş ya. Ha, babamın bujisini değiştirdik, motor uçmaya başladı. Ben N MAX, N MAX ne ki lan falan diyordum. N MAX yerine P C X falan alır ama bir gaz veriyorsun, alet bir kopuyor bir gidiyor var ya. Hani yüz elli beş C C, hani ben hani yakın zamanda Hero Hunk'ın iki yüzünü falan test ettim falan. Hani eşek tepmişe çevirir o motoru. yüz elli beş C C olmasına rağmen öyle gidiyor. Nasıl bir gidiş? Buji değişti. Buji değişmeden önce hani iki nokta sekiz yakıyordu, şey yapıyordu. İridium'u çaktık abi N G K'dan. Mükemmel bir olay oldu. Yani bunun da bazen çalışmasında bir düzensizlik, böyle bir gaza yüklendiğim zaman, oturduğum zaman böyle bir e, ateşleme atlama şeyi hissediyorum bunda da. Kesinlikle bunda da öyle bujiyle alakalı bir problem var. Gideceğim babama yine önümüzdeki hafta şöyle bir yeni bir buji takalım. Şuna bir güzelleştirelim. Belki yakıtı da düşer. Yani bu eski bujiyle, bu haliyle ben üç nokta dört yaktırıyorsam herhalde ben bunu üçe falan düşürürüm. Yani az yakmaya çalışıyordum. Gerçi üç nokta altıydı en son yaktığım şey ama. Yani bu ara e, pazartesi günleri niye haftada bir? E, babam F I U'da çalışıyor. F I U'nun da programı şey değil, böyle şey kadar serbest değil. Glovo kadar serbest değil. Sana bir gün haftada izin veriyor. Onun haricinde her gün gel çalış. Ne kadar sipariş olursa o kadar şey. Hani şey yapayım.
Vay efendim ben işte öğrenciyim, okuldan sonra çalışayım. Ondan sonra ne bileyim işte işim var, sabahtan çalışıyorum. Ondan sonra akşam gece vardiyasında şeye takılayım, Fiu'ya falan takılayım. Öyle bir durum olmuyor galiba Fiu'da. Hani hatta hani belli günlerde çalışmayayım, belli günlerde çalışayım falan filan gibi bir dava da yok. Haftada bir şeyim var, tatilim var. Ona göre takılıyorsun. Evet, geldik. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.